Kavurucu sıcakların hakim olduğu Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yağmur yağdı.
Son birkaç haftadan beri hissedilen hava sıcaklığının 45 derecenin üzerine çıktığı Şanlıurfa'da yağmur yağdı.
Yanına git, ben bisikletin yanındayım.
İkindi saatlerinde ilçe geneli olarak kısa süreli yağan yağmur vatandaşları sevindirdi.
Sen git içeri, sen git içeri. Bayram dedenin yanına git, ben bisikletin yanındayım.
Kısa süreli yağan ve yerleri ıslatan yağmur az da olsa havanın kavurucu sıcağını azalttı. Yağmur yağması vatandaşları sevindirdi.
Sen git içeri, sen git içeri. Bayram dedenin yanına git, ben bisikletin yanındayım.